Tepkimenin entalpi değişimi kaç kilojüldür diyor. Bakın bağlarda ne demiştik arkadaşlar? H kırılan bağlardan H oluşan bağları ne yapacağız? Çıkartacağız ve soruyu bu şekilde çözeceğiz. Peki. Kırılan bağlarımız girenlerdeki tabii ki, çünkü kırılan bağ. Hidrojenle karbon arasında tekli bağ olduğu zaman dört yüz on altıymış. Hemen kırılanları bir yazalım. Şöyle yaptım. dört yüz on altı artı. Bakın karbonla karbon arası üçlü bağ var. Üçlü bağ sekiz yüz on ikiymiş. Yazdım. Devam ediyorum. Tabi burada biraz işlem kalabalık. Karbonla hidrojen arasında dört yüz on altı tekli bağ olduğu için artı diyorum. Hidrojenle hidrojen arasında dört yüz otuz altı geliyor. Evet, bunlar bizim için H kırılanlar. H oluşanları da şurada bir yazalım. Hidrojenle karbon arasında bir, iki, üç, dört tane var. Şunun dört katı, yani dört çarpı dört yüz on altı artı bir de iki karbon, karbon arasında ikili bağ altı yüz on beş. Bunları toplayacağız. Ve üsttekinden alttakini çıkarmış olacağım. İşlem yaptığınız zaman arkadaşlar üsttekinin, e, bir işlem hatası tabi yapmadıysak iki bin seksen gelecektir arkadaşlar topladığınızda. Alttakini topladığımızda da iki bin iki yüz yetmiş dokuz gelecek. Kırılan bağlardan iki bin seksenden oluşan bağları iki bin iki yüz yetmiş dokuzu çıkardığımızda sonucumuzun eksi yüz doksan dokuz kilojül olduğunu ifade edebiliriz. Bu noktada cevap da Bursa şıkkı olarak gelecektir arkadaşlar. Daha öncesinden çözüm için bu